İyi akşamlar. Sana kötü bir haberim var ya. Canım sıkıldı da kiraya zam yapayım dedim.
Ne kadar oldu?
yirmi iki bin beş yüz T L kadar.
He, bir şey değilmiş ya.
Altıma yapacağım.
Bu kalabalık ne?
Sen eve her zam yaptığında ben eve yeni bir ev arkadaşı alıyorum.
He, ondan sen kiraya itiraz etmedin. Ya sen kirayı öde de ne yaparsan yap. Ben bir lavaboyu kullanabilir miyim?
Geç geç geç.
Bakmıyoruz değil mi?
Yok yok. Höst lan, sıra var, görmüyor musun?
Ya abi ben her ay iki bin lira kira veriyorum. Bu kadar mı benim yerim?
Biraz daha fazla verseydin ayağını da uzatırdım.
Sen haline şükret. Ben bir buçuk veriyorum. İki aydır ayakta duruyorum.
Açıyor. Açıyor.
Ya arkadaş kalk oradan da ben yatayım biraz ya.
Ulan az yiyip üç kuruş fazla vereydin de sen de rahat bir yer tutaydın.
Ya emmi sen bu evde nasıl yaşıyorsun ya?
Bak bak doğru söylüyor.
Benim emekli maaşım on dört bin lira. Ben yirmi iki bin beş yüzü nasıl ödeyecektim bu kadar olmasa?
Ee ben kirayı kırk elli bin yapınca ne yapacağım o zaman?
Tabii ki sen zam yapınca bir bu kadar kişi daha alacağım.
Emmi yemek ne zaman yiyeceğiz ya?
Hadi yemek vakti hadi.
Koş koş kalmıyor sonra.
Hadi
Koşun koşun.
Allah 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 Allah.
Ya hayır.
Çek.
Lan ben alayım. Aa bitmiş.
Emmi tatlı yok mu ya?
Ne tatlısı lan? Oh! Üstüne acı mırra da ister misiniz? Hepsi bu kadar. Tek öğün. Şimdi sizi özel odama alıyorum. Kişi başı elli lira. PlayStation burada oynayabilirsiniz.
Ben Fener'i alıyorum.
Lan benimki aşağı inmiyor.
Bir şey olmaz. Çaykur Rize'yi al sen de.
Ulan şuna bak, oturmuş okey oynuyor. Kalk sen, çay servislerimiz başlamıştır, kalk.
Merak etme, çay işini taşerona verdik.
İşte.
Ulan iki yıldır oynuyoruz hala okey pişti sanıyor ya.
Ah kahve.
Arkadaşlar hadi iyi geceler. Sabah kahvaltısı sabah altıda.
Tamam emmi.
Bak o kediden de kira alırım ona göre ha.
Ya küçücük kedi ya. <laughs> Allah Allah.
Ya oğlum benim fareyi gönderdiniz evden.
Lan onu göndermedik. Bu şişko ezdi.